Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bugün de sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Şimdi Roblox'a giriyorum. Giriyorum. Haydi sen de açılsana artık. Heh, arkadaşlar giriyorum. Ve şimdi Brookhaven'a girdim. Girdim, girdim. Şimdi yeni evlere bakalım bakalım. Yeni evler var mıymış? Yeni evler var mı? Şimdi sesini kısalım. Bakalım şimdi yeni evler var mıymış? Yeni evler var galiba. Şimdi araba alalım. Araba alıyoruz. Oo, yarış arabası gelmiş. Yarış arabamla şimdi eve gidiyorum. Arkadaşlar. Gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar şimdi eve. Arkadaşlar şimdi yukarılara çıktım. Şimdi ev alacağım. Arabadan indim arkadaşlar. Gece oldu, ben hala evi alamadım nedense. En aşağılara ineceğim şimdi. Ev bu evi aldık. Evi aç, ev aldım. Arkadaşlar. Arkadaşlar ev yiyor. Arkadaşlar yukarıya çıktım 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 çıktım. Evim var artık. Şimdi evin kapısı açık. Lan o burası başkasının eviymiş. Mecburen artık dışarıda dolaşacağız nedense. Geliyorum. Dur galiba şurada yukarılar vardı, oralara bakayım. Arabamı atlayayım da bakayım. Heh. Şimdi arkadaşlar gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Şu bir şu beyefendi bir çekilse gideceğim de zaten. Bir... Arkadaşlar şimdi gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum. Heh. Şu yerlerde evler vardı. Oralara gideyim de bir bakayım.
Şimdi gidiyorum. Şuradan döndüm sola. Şuradan da sağa dön, sola döndük mü? Evet, işte buralarda bir yerlerde ev vardı. En üst katta ev. Evet, bakın. Tam da aradığım yer. Hmm, hızlı koş, hızlı, hızlı, hızlı. Şimdi geleceğim, ev bakacağım kendime. Neden basmıyorsun? Basamıyor mu? Buraya yapayım, buraya yapmaya bir deneyeyim. Evi. E ben ev alamıyorum nedense. Neyse, bugün de yine ev bulamadık. Çünkü evi nedense basmıyor. Hmm, aşağı katlara inelim bakalım. Oralarda. Ama burada ev buldum. Arkadaşlar eve basmıyor. Arkadaşlar eve basmıyor. Bu basmıyor. Arkadaşlar mecbur. Ben şimdi zengin olacağım. Geldim geldim. Telefonu aldım. Tableti aldım. Para nerede? Zengin oldum sonunda. Parayı da aldım, kaçıyoruz. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. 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 Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Arkadaşlar onlar annemle babam, onlar annemle abimin sesi. O yüzden. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Dağlara taşlara çıkıyorum. Dağlara taşlara çıktım yoldan. Kardeşim ben neden buraya ev alamıyorum? Ya kardeşim ne diyor bu? Ev falan bulamıyor ya. Ya ben neden ev alamıyorum?
Kardeşim ama böyle de olmaz ki. Ev alacağım ev. Çıldırtmayın beni. Ev, ev alamazsam ben de araba alırım. Polis oldum artık. Suçluları yakalayacağım. Gelin. Kaçın. Gelin hemen gelin. Yoksa sizi çok fena. İşimiz şu siyah arabayı yakalar. Kardeş ben okula gidiyorum adamım. Okula gideceğim şimdi. Sonra da annemin şeyine gideceğim. Orası neresi? Eh, annemin evine gideceğim daha. Annemin daha evine gideceğim. Dur şuralarda bir oturayım ya. Bir şey yapalım. He. Burası benim okulum. Artık şunları filan çıkartacağız iyice. Okulda telefonla oynanmaz bir kere. Kitabımı çıkartacağım. Kitabım nerede? Hocam kitabımı birisi çalmış. Heh, hocam, hocam. Hocam. Ben kitap okuyorum, yaşasın. Okulum var, kitap okuyorum. Şimdi de eve dönme zamanı. Birazcık şu kreşe bakalım. Şu kreşte galiba bir şeyler olur. Kardeşim bu kreşte hiçbir şey yok.
Ne oluyor? İnşallah düzelir.
Bu kreş galiba bebek kreşi ama bu kreşte buradan çıkabilir adamlar.
Geliyor. İnşallah Sürücü Ronaldo bağlantı da yardım geliyor.
Burada kreşin ikinci katı var.
Kim Gerrard?
Buradan da buradan geliyorsun. Buraya geçiyorsun.
Eto'o, Samuel Eto'o, hata, Ronaldo geldi.
Şuradan da merdivenin için şaş. Yeşil yerden gidiyorsun. Hoppala.
Pas farkla Cristiano Ronaldo arkadaşlar.
Kaçtın. Durun arkadaşlar.
Net gol pozisyonuna biz yaklaştık.
Şimdi bir tırmanalım.
Dakikalar altı geçtiyken
Tırmanalım, tırmanalım. Bir atlayalım.
Gerrard Görüntü Ronaldo.
Bu nasıl bir kayış? Mükemmel bir mükemmel bir atlayış.
Alvaro şimdi düzeldi bağlantı. Ronaldo Ronaldo.
Ronaldinho. Abi bunun internette sesi var arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Lokantaya gideceğim.
Bayağı bir internet yüzünden maç da kaybettim.
Lokantada yemek vardır umarım.
Kaka. Cristiano Ronaldo güzel geldik.
Yoksa çok fena açılır.
David Beckham. Tekrar Ronaldo'nun önüne doğru ama Ronaldo oralı olmadı.
Kardeşim lokanta. Dur dur galiba
Şimdi Joshua Kimmich, Kaka, Steven Gerrard, Eto'o, Kaka geldi.
bir kola alayım içeyim ya.
İyi bir vuruş gelmedi. Hatayımız devam edecek.
Oh.
Joshua Kimmich. Kimmich arkadaşlar bu hafta A olduğu için onu tercih ettim.
Ne güzel içmek ha.
Geçen hafta da biliyorsunuz Marquinhos A'ydı. E, defansif orta sahamız Patrick Vieira'mız olmadığı için onu tercih ettim.
İç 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 iç. Bırak bırak kardeşim bırak.
Aslında efsane Patrick Vieira'yı da kullanabilirdik ama kondisyon derecesi A olan Kimmich'i tercih ettim.
İtfaiye tüpünü alın. Kardeşim burada nereden çıkılıyordu?
Şimdi Ronaldo yapma ya, yapma.
Eh burada. Şu kolayı istemiyorum.
Eto'o, Samuel Eto'o, Kaka, Ronaldo, Cristiano Ronaldo iyi döndü.
Kola hayır. Lan kardeşim ben kolayı nasıl yapacağım?
Sivia. Çok sezon başı da gördük.
Kola lütfen gitsin.
İyi orta Dimitri.
Kola git. Git, nerede bu kola içeceği?
Bıraktı topu yine David Beckham. David Beckham.
Burada git sen bir.
Beckham. Neler yapıyorsun?
Kardeşim evin oldu diyor ama hala evim yok. Ne program yüzeceğim ben. Dağlara çıkmak istiyorum. Oley! Şuhu! Yuh yani çüş. Yuh çüş çüş. Yuh çüş çüş. Oh! Çıktık. Çık çık. Çıkmıyor ki abicim bu. He çıktı. Otobüs durağında bir tane otobüs beklerdim. Kardeşim ben otobüs neden bekliyorum? Ben otobüsçü olayım. Aha otobüsüm geldi trink diye. Otobüse binen güzel olur. Otobüse binin.
Melike, iyi yayınlar. Tekrar Benfica Anlaşmadan tekrar birlikteyiz.
Düt düt kardeşim, düt düt çık çık. Biz trafik kurallarına uyuyoruz.
Saat yirmi iki itibariyle başlayan transfer görüşmelerini anlayan ağzı bu ekranları da duyurdu.
Kırmızı ışık diyor.
Saatler sıfır kırk sekiz oldu. Gedson Fernandes Beşiktaş'ta.
Ben kırmızı ışık diyor.
Hayırlı olsun. dört artı bir yıllık kontrat Melike. Toplamda beş yıl uzayacak.
Kırmızı ışıkta duruyoruz.
Benfica kulübüyle anlaşma sağlandı. Kısa imzalar az önce geldi ve artık Gedson Fernandes gelecek sezon itibariyle Beşiktaş formasını giyecek.
Yeşil ışık dedi geçebiliriz. Burada ışıklar yok.
İkinci yarı ile ilgili e, şimdilik takım ismi vermeyeyim Melike. Birkaç dakika sonra, belki dakikalar sonra e, yeni bilgiyi tazeleriz. Gedson Fernandes'i Beşiktaş aldı. Süper Lig'den bir ekibe kiraladı.
Arkadaşlar,
İlk gelişmeyi duyurmuştuk.
şimdi bir daha ev yapmayı deneyeceğim.
Ama bunu özel haberi olarak da duyuralım. Gedson Fernandes Beşiktaş'ta. İyi geceler.
Eğer olmazsa ama gerçekten evim olmayacak demektir.
Serkan Bey, dur gitme. İnanamıyorum şu an. E, çünkü e, bunların hepsi birkaç saat içinde gerçekleşti.
Hayır, yine mi olmadı ev?
Günlerce hatta haftalarca Galatasaray'dan Gedson Fernandes'in söylüyordu.
Yeter.
Orada tabii kontenjan sıkıntısı vesaire e, bir şekilde gerçekleşemedi.
Evim olmuyor kardeşim.
Ve e, hatırlıyoruz ki sezon başında iki takım arasında e, Gedson Brookhaven'da
Ev. Evim olsun. Evim olsun. Şimdi şunu hobeleyi zıplayalım. Taho oyuncu zıplamayı biliyor.
Evet babacığım, Gedson Fernandes geldi şu anda.
Şimdi birisinin evine hırsızlık yapacağız.
Ee, formasını alabilirsin. Ama nereden biliyor musun?
Ben, ben çünkü hırhızım.
Kartal yuvasından Beşiktaş'ta Gedson. Yemin ediyorum aç şimdi ağzını.
Aç şu kapıyı.
Aç, aç.
Evim soyuldu kardeş.
Aç bakalım, aç.
Böyle yapmışsam adım da evde değil.
Bak bakalım dalga mı geçiyorum, bak bakalım. Bak bakalım. Gedson Fernandes Beşiktaş'ta. Evet, görüyoruz şu anda.
Ve evde bu araba vardı.
Ne diyorsun babacığım, morardın mı?
Böyle sen burayı görmedin. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Hobiye. Dur geldik. Bakalım şunun bir garajını, garajı nasılmış? Oha, garajına buradan giriliyor. Kardeşim bura nerede garaj çıkmış? Garajda kilitli kaldım, bana yardım edin. Ana, yukarıda cam var lan. He, bakın. Şurada şu kırmızı yerde Sprite kola satılıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Sinan abi, kanalına hoş geldiniz.
Şaka yaptım, orası benzin yeri.
Bir süredir iki sonraki tatil serisinde yeni bir video çekememiştim.
Hopça.
İki sonraki tatil için
Arkadaşlar şimdi gidiyorum.
sonrasında onu tamamladıktan sonra hesabımızda hediyeler vardı.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Bedava
Arkadaşlar şimdi
siyah toplar. Onları da videonun sonunda açıp
ne yapacağım? Arkadaşlar videoyu durdurdum. Hepin, hepinizden bol bol like bekliyorum. Ve kapatma ve bye bye. Bye bye arkadaşlar. Bye bye yani. Bye bye. Bir daha bye bye diyeyim. Bye bye.